Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Gazetecilerin izlenimi Çin propagandasını çürüttü. Doğu Türkistan'da binlerce camiyi yıkan ve Müslüman Uygur Türklerini dininden vazgeçirmeye çalışan Çin, sahte propaganda yoluyla uluslararası toplumu aldatmaya çalışıyor. Ancak Reuters muhabirleri gerçeklerin Çin propagandasıyla tamamen çeliştiğini ortaya koydu. Son yıllarda bağımsız araştırmacılar, insan hakları grupları ve Doğu Türkistan diasporası Çin'in binlerce camiyi yıkıp yok ettiğine ve uluslararası toplum tarafından şiddetle kınanmasına neden olan güvenilir kaynakların olduğunu öne sürüyor. Çinli yetkililer ise hiçbir dini etnisitenin yok edilmediğini veya dini özgürlüklerin yasaklanmadığını iddia ederek toplumdan gelen tüm suçlamaları reddediyor. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying yaptığı açıklamada Doğu Türkistan'daki camilerin yıkıldığını, bazılarının modernize edildiğini ve genişletildiğini, Müslümanların evlerde ve camilerde açıkça ibadet edebildiklerini savundu. Reuters muhabirleri Ramazan ayı boyunca on iki gün Doğu Türkistan'ın dört bir tarafında bir takım ziyaretler yaparak yirmi dörtten fazla camiyi gezdi ve bir dizi röportajlar yapabilen muhabirler, Çin propagandasının tam tersine Doğu Türkistan'daki mevcut durum arasında çok uçuk bir fark olduğunu ve Çin propagandasında iddia edilen Doğu Türkistan'daki cami sayısının yirmi binden fazla olduğu ifadesinin bir aldatmaca olduğunu ortaya çıkarıyor. Sivil polisler tarafından takip edildiğini söyleyen gazeteciler, ayrıca yıkımdan sağ kalan camilerin çoğu giren çıkanları kayıt altına alma zorunluluğu olduğu, camiye yabancıların ve on sekiz yaşın altındakilerin girmesine izin verilmediğini teyit etti. Gazeteciler altı yıl önce Doğu Türkistan'a yerleşen Çinli bir kadınla röportaj yaptığı sırada Çinli kadın genellikle camide namaz kılan kimsenin olmadığını belirterek artık burada Müslümanlar yok, Şincan çok daha iyi yer diye sözlerine ekledi. Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü tarafından geçen yıl yayınlanan bir raporda Doğu Türkistan'daki on altı binden fazla caminin son üç yılda kısmen veya tamamen yıkıldığı ortaya konuluyor. Çin'in sahte propagandası ayyuka çıktı.
Arap medyasında çıkan haberlere göre Çin tarafından uluslararası alanda soykırımı örtbas etmek ve kendisini savunmak için yayımladığı Ramazan bayramına özel görüntülerin önceden uydurulmuş kurmaca olduğu ortaya çıktı. Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygurlar başta olmak üzere Kazak, Kırgız, Tatar ve Özbek Müslümanlarının dininden vazgeçirmeye çalışılması ve cami yıkımı da dahil din karşıtı politikası had safhaya ulaştığı ve uluslararası toplumdan şiddetle tepki aldığı bir dönemde bu yıl Ramazan ayı boyunca Uygurların dini ibadetlerini ve faaliyetlerini kaydederek güçlü bir propaganda için uluslararası toplumu kandırmaya yönelik bir çalışma başlattı. Özellikle Ramazan bayramı gününde Doğu Türkistan'daki Müslümanların dini bayramları özgürce kutlayabildikleri ve mutlu bir hayat yaşadıkları gösterilen Kaşgar Hitgah Cami önünde yaptığı samah gösterisinin görüntülerini paylaştı. Ancak bu sahnelerdeki anormallikler uluslararası toplumun dikkatinden kaçmadı. Bilgilere göre Çinli yetkililerin Uygurları bayramdan bir gün önce Heytgah Cami önünde toplayarak onları sama oynamaları için eğittiklerini gösteriyor. Tedirgin davranışlarından ve yüz ifadelerinden bunun zorunlu bir etkinlik olduğu anlaşılıyor. İnsanları kuşatan çevredeki sivil giyimli polis ve istihbarat elemanı kadrolarda dikkat çekiyor. Simon Lebleter adlı bir muhabir bayramdan bir gün önce meydana gelen insanları gördüğünü ve birkaç Uygur'a nereye gittiklerini sorduğunda neler olup bittiğini bilmediklerini ve yetkililerin Arife günü meydana toplanmalarını emrettiğini söylediğini ifade ediyor. Doğu Türkistan'daki Şincan Halk Hükümeti on üç Mayıs'ta Pekin'de bir Ramazan bayramına özel basın toplantısı düzenleyerek Çin'deki İslam İşbirliği Teşkilatı'na üye yirmiden fazla ülke büyükelçisi ve Doğu Türkistan'dan yüzü aşkın Çin Komünist Parti üyesi dini figüranların katılımıyla bir propaganda toplantısı yapmıştı. Apple kullanıcı bilgilerini Çin'e veriyor. A B D merkezli teknoloji şirketi Apple'in büyük tepki toplayan bir karara imza attığı öğrenildi. Amerika'nın Kaliforniya merkezli teknoloji şirketi Apple'in Çin hükümetiyle arasını iyi tutmak adına bazı tartışmalı kararlar aldığı ortaya çıktı. New York Times'ta yer alan habere göre Apple'in bazı Çin vatandaşı kullanıcılarının verilerini Çin hükümetiyle paylaştığı ve Çin hükümetini rahatsız eden binlerce uygulamayı uygulama mağazasından kaldırdığı belirtildi. Haberde Apple'ın C E O'su Tim Cook'un Apple'e çok güvendiğini ve şirketin üretim sürecini büyük ölçüde Çin'e taşıdığı hatırlatırken Çin, Hong Kong ve Tayvan'la birlikte Apple'in en büyük üçüncü pazarı. Bu pazar sayesinde Apple dünyanın en değerli şirketlerinden biri oluyor değerlendirmesini yaptı. Çok sert güvenlik yasaklarıyla bilinen ülkede Apple'in Çin devleti tarafından hazırlanan bir yazılım kullanarak Çin vatandaşlarının kişisel verilerini saklamayı kabul ettiği belirtildi.
New York Times'ın haberinde Apple'in gizli iç yazışmaları ve geçmişte Apple'de çalışan ya da halen Apple bünyesinde çalışmalarını sürdüren kişilerle görüşüldüğü aktarılırken Çin hükümeti çalışanların bilgisayarlarını takip edebiliyor, Apple şifreleme teknolojisini Çin'de kullanmıyor ifadesine yer veriliyor. Apple'in uygulama alanı App Store'u iki bin dokuz iki bin on altı yılları arasında yöneten Philip Schumacher, New York Times'a verdiği demeçte Çin'deki Apple'in avukatları bizim ekibimize bir liste verdi. Bu listede ülkede kullanılan uygulamalarda gözükmesi istenmeyen konular vardı şeklinde ifadeleri kaydediliyor. Apple tarafındansa konu üzerine resmi bir açıklama henüz gelmedi. Kamp mağdurları Çin konsolosluğu önündeki aile nöbetine devam ediyor. Zalim Çin hükümetinin alıkoyduğu aileleri için mücadele eden Doğu Türkistanlı Türkler, salgın nedeniyle tam kapanma sürecinin sona ermesiyle İstanbul'daki Çin Başkonsolosluğu yakınındaki aile nöbetine yeniden başladı. Çin Komünist Partisi'nin sistematik baskı ve asimilasyon uygulamalarına maruz kalan kamp mağduru Doğu Türkistan Türkleri yüz yirmi gündür devam ettikleri aile nöbetine tam kapanmaya geçilmesiyle ara vermişti. Pazartesi günü sona eren kapanma sürecinin ardından İstanbul'daki Çin Başkonsolosluğu yakınında toplanan Uygurlar, Çin'in Doğu Türkistan'da alıkoyduğu aileleri için seslerini duyurmaya çalışıyor. Aileleri hakkında sağlıklı bir bilgi dahi alamayan kamp mağdurları, Doğu Türkistan'da kaybolan yakınlarını kurtarmak için çaba sarf ediyor. Dün gerçekleştirilen aile nöbetinde konuşan Doğu Türkistanlı kamp mağduru Mirza Ahmet İlyasoğlu, Doğu Türkistan Türklerinin direnmeye devam edeceğini dile getirerek Çin ekonomik gücüyle adım adım tüm bölgeleri satın alıyor. İran'a kadar geldiler. Bir sonraki durağın Anadolu olacağından kimsenin şüphesi olmasın. Direnenler ve Doğu Türkistanlılar kazanacak ifadelerini kullandı. Gösterilerde ailem nerede, millet nöbette, halk harekette yazılı pankartlar açıldı. Ayrıca Kazakistan'ın Almatı şehrinde bulunan Çin konsolosluğu önünde yüz gündür evlat nöbetini sürdüren Doğu Türkistanlı Kazak anneler, Çin'in bölgedeki insanlık dışı soykırım politikalarına karşı eylemine devam ediyor. Gösteride çeşitli pankartların yanı sıra kararlıyız, zalim Çin evlatlarımızı ve eşlerimizi bırak sloganları atıldı.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.